Son zamanlarda popüler olan detoks suları gerçekten mucize mi? Yoksa abartılmış bir sağlık trendi mi? Kilo vermek isteyenlerin sıklıkla tercih ettiği bu içecekler hakkında doğru bilinen yanlışları, bilimsel gerçekleri bugün size anlatacağım. Detoks suları genellikle suyun içerisine meyve, sebze ve otlar eklenerek hazırlanır. Amaç hem vücudu toksinlerden arındırmak hem de metabolizmayı hızlandırmaktır. Peki bu sular gerçekten kilo vermeyi destekler mi? Detoks suları genellikle düşük kalorili oldukları için kilo verme sürecine destek olabilir. Ancak sadece bu suları içerek kilo vermek mümkün değildir. En önemli katkıları bol su tüketimini teşvik ederek vücuttan ödem atılmasını sağlamalarıdır. Detoks suları tek başına yağ yakmaz. Ancak sağlıklı bir diyet ve düzenli bir egzersizle tüketildiğinde faydalı olabilir. İçerdikleri C vitamini ve antioksidanlar sayesinde metabolizmayı destekler. Örneğin limon ve zencefil içeren bir detoks suyu hem bağışıklığı güçlendirir hem de sindirimi kolaylaştırır. Ayrıca toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. Ancak bu kilo kaybı değil, genellikle su kaybıdır. Detoks sularında ihtiyacınıza göre doğru malzemeleri seçmek gerekir. Limon, salatalık, nane, zencefil gibi malzemeler kullanılarak etkili ve sağlıklı bir karışım elde edebilirsiniz. Ancak işlenmiş ve şekerli ürünler kullanmaktan kaçının. Aşırıya kaçmayın. Detoks sularını ana öğün yerine koymak yanlış bir yaklaşımdır. Bu enerji seviyenizi düşürebilir ve sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Taze besinler tüketin. Hazırladığınız detoks sularını yirmi dört saat içerisinde tüketin. Bekledikçe hem besin değerleri azalır hem de istenmeyen bakteriler üreyebilir. Detoks suları sadece kilo vermek için değil, genel sağlığı desteklemek için de tercih edilebilir. Günlük su tüketimini arttırır, sindirimi destekler ve şişkinliği azaltabilir, cilt sağlığınızı iyileştirebilir. Detoks suları mucizevi bir kilo verme yöntemi olmasa da sağlıklı yaşamı destekleyen harika bir alışkanlıktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.